Beyaz T V'ye Nilüfer Zamanı'na hoş geldiniz. Hepimiz için harika bir gün olsun inşallah. Sağlıklı, mutlu, güzel haberler aldığımız bir günde olsun. Evet, biz böyle ruhumuzu iyileştirerek bugün güne programımıza başlamak istedik. Ruhsal danışman Nurten Tuncay bugün bizimle birlikte. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sizi de harika gördüm.
Yeşiller de çok yakışmış.
Allah razı olsun.
<laughs> Yeşilin enerjisi de ne kadar güzeldir, değil mi?
Kalp çakrası.
Hı hı.
O yüzden ki Allah Resulü de der ki yeşile bakınız. E, gözünüz kuvvetlensin istiyorsanız yeşile çok bakınız.
Hı hı.
Hüzünlendiğinizde de yeşile bakınız. Yeşil bizim ne yapıyor? Kalbimizi onarıyor.
Aa, çok güzel. Bu güzel bilgiyle de başlamış olduk. Şöyle biraz da bilinçaltımızı konuşalım istiyorum. Çünkü biz bilinçli halimizle işte Nilüfer kimdir diye bana sorsalar ben belli sıfatlarla kendimi tanımlarım, değil mi? Tarif ederim. Ama bu benim bilinçli halimin yaptığı bir şey. Ama bilinçaltı kısmında acaba ne filmler, ne müzikler çalıyor, nasıl bir duygular oluyor? Bunu sizden dinlemek isterim.
Evet, e, dün bir canlı yaptım sosyal medyamdan. E, böyle temizlik günüydü. Her yer dağınık.
Hı hı.
Arkada radyo bir anda e, Kamuran Akkor çalmaya başladı.
Hı hı.
Dedim ki tam tablo bu. E, biz şu an sakin duruyoruz ya da işte böyle e, ya da bir iş yapıyoruz ama arkada bir film dönüyor.
Hı hı.
Bir sahne dönüyor. E, bir müzik fonda var. E, olaylar karışmış ve oradaki duygumu buraya taşıyorum. E, ve buradaki kararlarımla zannediyorum ki ben yeni bir ben olacağım, yeni bir seçim yapacağım, hayata yeniden e, farklı bir kişilik olarak. Ama orada o var iken, duruyorken, anısı sıcakken, duygusu, dokusu.
Hı hı.
Şimdi bir tane müzik çalar değil mi? Ee, okul yolunda Cengiz Kurtoğlu.
Evet.
Hemen gideriz oraya. Ne ilginçtir, onu ilk duyduk, onunla alakalı anımız ne? Hemen kalbimiz ona göre üzülür, sıkılır, ısınır.
Hı hı.
Duygu durumuna geçeriz. Biz alttaki bilinç durumuna göre de kişileri yorumlarız, yargılarız. Şimdi e, diyor ki ben onu gördüğümde hiç sevmedim diyor. Neden diyorsun? Abi, nedeni yok diyor. Ya bir nedeni vardır, bir sor. Ya bilsem söylerim. Tamam diyorsun, bir iki tane sembol soruyorsun. Sonra diyorsun ki senin teyzenle ilişkin nasıl? Ay nefret ederim. Neden? Ay böyle böyle yaptı. Peki o kişiye bak bakalım. O kişi senin teyzene benziyor mu? Aa, o benim teyzeme benziyor.
Aynen.
Aa, ne kadar da <laughs> benziyor. Bakın farkında değil.
Hı hı.
Role koyuyor, o rol üzerinden kişiyle savaşa devam ediyor. Hayatı düzelir mi? Düzelmez. Çünkü bilinçli seçimle bilinçaltı seçimleri çok farklı. Bilinçli seçimle diyorum ki ben domates yemeyi severim. Bu benim bilinçli seçimim. Ama domates yiyince de dokunuyor.
Hı hı.
Bilinçaltındaki veri de diyor ki sen bilinçli domates sevmeyi seviyor olabilirsin ama bilinçaltında ki sen domates sevmeye karşısın.
O zaman mesela bazı alerji yapan gıdalar veya işte e, içiniz almaz, halbuki yani çok böyle temiz, çok güzel, güzel kokulu, lezzetli de bir şeydir o.
Almaz.
Bu bir meyve olabilir, bir sebze olabilir. Ama bazen içiniz almaz. O zaman geçmişte veya bilinçaltımızda o meyveye atfettiğimiz bir şey mi var? Yani belki e, kötü, mutsuzken o sırada o meyveyi yiyorduk.
Tabii ki.
Böyle şeylerle e, yanlış kodlanıp bize alerji veya sevmeme gibi dönebilir mi?
E, bunu e, daha böyle en aşağıya indireyim. Süt alerjisi herhalde yüzde yetmişinden fazlası değil mi?
Doğru, doğru, evet.
Sebebi anne ne yapıyor? Süt emziriyor. Ee, saydırıyor kocasına, kaynanasına, konusuna, komşusuna, çocuğa, işe. Bir taraftan da çocuğa diyor ki hani em, doyur kendini, geç bir tarafa. Bu çocuk sütle nasıl e, empati kurabilir? Süte karşı nasıl e, sevecen olabilir? O sütü nasıl sindirebilir? Çünkü annedeki bilimsel deney çok ilginçtir. E, anneyi alıyorlar, bir merkeze koyuyorlar. Anneye bazı duygular yaşatıyorlar. Hı hı. Ve beyin e, şeylerine bakıyorlar, sinyallerine. Duygu durumuna göre o beyin sinyalleri değişiyor. Aynı annenin çocuğunu çok başka bir laboratuvarda aynı duygu formuna sokuyorlar. Annenin çocuktan, çocuğun anneden bu testten haberi yok. Bu bilimsel bir deney.
Hı hı.
Anne hangi duyguya geçerse çocuğa başka olay anlatılsa da annenin duygusunu formluyor, gösteriyor.
Hı hı.
Yani biz anneden emdiğimiz o süt nasıl emdikse hala bizim bağırsaklarımızda. İkinci bağırsak, beyin neden bağırsak diyorlar? Çünkü bizim bu gıdalara, kokulara karşı kodladığımız yer bağırsaklarımızdır. O yüzden ikinci beyindir.
Hı hı.
Beyin mi bağırsağı yönetir, bağırsak mı beyni? İkisi sürekli döngüsel hareket eder.
Hı hı.
Ta ki nereye kadar? Sen bağırsağındaki o hücreyi, yani o kitleyi, o maddeyi hangi duyguyla koydun, o duygunun formunu değiştirdiğinde bağırsak onu atar.
Hı hı.
Beyine der ki artık burada bu duygu yok. Beynin gönderdiği sinyali beyin de alır, kabul eder, der ki artık orada o duygu yok. Bakın duygu formu değiştiğinde sizin alerjiniz değişir. Hep söylerim, Almanya'da kayıtlı olaydır. Gluten geçmez ama geçti. İki kız kardeş. İkisi de şu an normal glutenli her türlü gıdayı tüketiyorlar.
Hı hı.
Yiyebiliyorlar. Neden? Çünkü artık o duyguyu sindirdiler.
Evet, sindiremediğin bir duygu olduğunda aynı sindirim sisteminin çalışmaması olarak bize yansıyor aslında.
Evet.
Ee, bugün hatta da e, şöyle bir söz okudum Instagram'da. Diyor ki bir hastalık varsa hastalığa odaklanma. Hastalıkta çareyi bedenini düzelterek, yani işte örnek veriyorum omzum ağrıyorsa omzunun orasını düzeltmekte değil, duygu, hangi duygu buna sebep oluyor? Duyguda ara e, tedaviyi diyor.
Evet, duyguda.
Ben buna çok inanıyorum hakikaten.
E, ruhumuz hasta olmadan bizim bedenimiz hasta olmuyor.
Hı hı.
Önce diyor ruha gelir hastalık.
Ki ben kendim yakın zamanda bir ameliyat geçirmek durumunda kaldım. Ee, söylüyorum, dünya güvenli değil.
Çok geçmiş olsun.
Güvenemiyorum dünyaya. Yani hiç güvenli bir yerde değiliz. Bu duygudan ruhumu arındıramadım. Arındırabilecek bir durumda mıyız? Değil. Dün gece de Lübnan.
Çok zor tabii.
Yani e, arındıramadığın duygu ruh hasta olunca ister istemez beden hasta oluyor ve orada artık sen çözemiyorsun. Artık bedensel bir temizlik, hı hı. bir cerrah ya da işte her neyse bir ilaç sana ne yapmalı? Muhakkak e, destek olmalı ki yani orada duyguyu e, dönüştürebilme durumu yok. Hakikaten gözlerim yaşarıyor. Şu an ben bu duygu durumunu mesela değiştiremiyorum.
Hı hı.
Çünkü değişebilecek önümüzde bir resim göremiyoruz. Bütün dünya göremiyor.
Hı hı.
E, göremediğimiz resim bakın beni ne yapıyor? Hasta ediyor. İşte biz böyle hasta oluyoruz. Ya o duyguyla baş edemediğimizde o duygu bizi bedenen artık e, ben o kadar çok düşündüm ki bu olayı diyor. Buraya bir madde koyuyorum. Bu hangisi ise. Diyelim ki biraz e, şeye indirgeyelim. Benim ellerimde arıza var.
Hı hı.
Bu, bu arıza diye geçin bakın. Neyi tutamadın? Kimsenin tutmadı. Nerede destek göremedin?
Hı hı.
Babanla ilişkin nasıl? Eril enerjiyle nasıldın? Hemen buraya bak. Omuz, kimin yüklerini taşıyorsun? Gerçekten sana ait mi bu yükler?
Hı hı.
Bir bugün bir dur düşün bakalım. Ya bu omuzlarım ağrıyor da ben kimlerin yüklerini aldım? Daha da ilginci. Ben kimin sırasındayım? Acaba hangi atamı onurlandırmak için ısrarla aynı deneyimi yaşayıp farklı sonuç bekliyorum?
Hı hı.
Bunu fark etmeden ne sırtındaki ağrı geçecek, ne omzundaki yük geçecek. Kalça, bulunduğum yerden memnun değilim. Ayaklar, ne anneme, ne kadınlara, ne kendime güvenemiyorum, inanamıyorum. Ben mutlu değilim bulunduğum yerden. Karaciğer, öfke, e, atamıyorum yani sindiremiyorum. E, safra kesesi taş. Kin, nefret o kadar bürümüş ki gözümü. <laughs> Bazen bakıyorsun kendi kini nefreti bile değil. Diyor ki benim babam çok kinci bir adam. Ben hiç onun gibi değilim. Safrada taş var mı diyorum. Aa, safra alındı diyor. <laughs> Diyorum ki ne oldu, safra alındı? Neden? E işte taş tıkadı, şöyle oldu, böyle oldu. Ya kinlendiğin birileri olabilir mi? Tamam baban kinci bir adam da. Yani sen de kinlendin mi? Ya işte bu ama babaannem öldü yani babaannem babama böyle yapmıştı, ben de işte sindirememiştim. Bir tek babaanneme. E ne oldu? Kendini kilitledin.
Kaldı, evet.
Dalak annedir, anne enerjisidir, dünya enerjisidir. Yani şu an umuyorum dalaklarımız hepimizin e, şifalanır. Yani hakikaten e, dalak çok ciddidir. Mide annedir, bağırsaklar babadır. Akciğerlerimizde sorun mu yaşıyoruz? Baba ve eril enerjiyle ne yaşıyoruz? Ağız, dişler bizim köklerimizdir. Hiç bilmeyiz, fark etmeyiz. Ya dişim çürümüş, neden çürüdü?
Hangi kökünü itiraz ediyorsun? Nerede bağlantıyı kestin? Ee, bazen böyle danışmanlıkta derim ki şu şuradaki diş, yani dayınız, dayınızla aranız nasıl? Abi biz hiç görüşmedik. Neden? E, aile görüşmüyordu, biz de görüşmedik. E, ama sıla-i rahim, akraba bağını koparan bizden değil diyor, bakın koparan. O diş peki nasıl diyorum? O diş çoktan gitti diyor, alındı o diş diyor. Bakın kökü ne yapmış? Sembolü madde olarak kökü göndermiş, yani dişi komple göndermiş.
Koparmış, evet.
Kendimize okuma günü olsun bugün. Ay ikizlerde bu arada, ikizler okumaya bayılır.
Hı hı.
Siz de bugün kendinize okumaya bir niyet edin. Bu niyeti nasıl yapalım?
Hı hı.
Yapalım mı hep beraber?
Tabii tabii ki çok seviniriz.
Tüm her şeyin yaratıcısı, yerin göğün sahibi var. Oğul emriyle on sekiz bin alemi oldurmuş. Onun için bize şah damarımızdan yakın ve zatını diyor, beni nasıl görüyorsan ben öyleyim diyor. O kadar da basite indirmiş bir Allah var. Şimdi biz o Allah'tan talep edelim mi? yetmiş trilyon hücre hangi tarafa istersen o tarafa koşacak. Gel hadi bugün yeni bir niyet yapalım. Ee, ister sonra al, ister şimdi al. Suyuna de ki ey güzel su. Çünkü suyla var etti Allah.
Hı hı.
O yüzden suyun yüzü üstünde yüzdürüyor dünyayı. Ee, diyelim ki bu suya tüm suyun bütün verileri, tüm zamanlarda akan sular, bunun içine zemzem, ab-ı hayat tümü dahil olsun mu? Olsun.
Olsun.
Kadınsa erkek, e, kadınsa buğday sütü olsun aynı zamanda bu. Erkekse de arpa sütü olsun. Talep edin olsun. Olduran Mevla değil mi? Bana zatımdan e, nasıl görüyorsan öyle değil mi? O zaman biz olduğunu ne yaptık? Teslim olduk. Diyorum ki yetmiş trilyon hücreme, evet seni zorladım. Geçmiş atalara, e, onlara kızdım, yargıladım, yorumladım, e, belki kopamadım, belki bağlandım, belki bağımlı kaldım.
Hı hı.
Ama bugün diyorum ki Allah'ın Nurten kulunun üzerine bir muradı var ve bir kader planı var. Ben tüm onları bıraktım, bugün kendi kader planıma geçiyorum. Allah bana bu işi kolaylaştırır mı? Hem de nasıl? Çabuklaştırır mı? Hem de nasıl? Bereketlendirir mi? Hem de nasıl? Oldu mu bile oldu Allah'ım. Talep ettim, Bismillah dedim, suyumdan aldım. Bu su şu an o kadar tatlı, o kadar naif ki yetmiş trilyon hücremi uyandıracak.
Hı hı hı.
Dilimle kendimi bağlıyorum. Dilimle kendimi çözüyorum. Arkada bazen olursunuz rüyada, e, tam uyandınız gün içinde bir şarkı sözü takılır.
Doğru.
Hmm, hiç olmadık ah lanet beddua kelimeleri dökülür içinizden. E, bir anda olduk yere, durduk yere sevinç gelir. Bunlar neden oluyor? Çünkü gezegensel hücre kayıtlarımız var D N A ve R N A'ların üzerinde. D N A bizim hücre sarmanımız, R N A onun üzerindeki sürekli sinyal vericiler, bu uydu verici gibi sürekli o duygunun sinyallerini veriyor.
Hı hı.
O duygu bizim geçmişte çağırıyor, benim içimde bir tane arka melodide olmadık bir şarkı dönüyor.
Gün içinde bakıyorum o şarkının tekrarı dönmeye başlıyor. Dur bir de ki bu şarkı bana kimden miras?
Hı hı.
Duygu mirası o kadar önemli ki biz zannediyoruz bir mal mirası.
Hı hı.
Asıl bizi zengin eden, fakir eden, ne fakirler var değil mi zenginlik bilincinde?
Tabii.
Ne zenginler var yani kuruşunu adam ödü kopuyor.
Aynen hesaplıyor.
Diyor ki arabayı çektim diyor, kenarda diyor su içip gittim diyor, çeşme gördüm diyor. E, soruyorsun neden diyor. Kendime diyor o suyu almaya layık göremiyorum diyor.
Hı.
Adamın yani hani gani gani zenginliğin içinde ama içi ne olmuş kalmış. Diyeceksiniz ki neden zengin olmuş bu adam?
Evet.
Çünkü atalarda miras olarak ona dönmesi gereken nasibin dağın altında olsa gelir seni bulur ya, o nasip ona gelecek, verilecek ama o nasibi şükürü yok, farkındalığı yok.
Hı. Doğru.
Tabii ki ne yapacak? Diyecek ki sen bana layık değilsin e, diyecek, gönderecek.
Hı hı.
O yüzden biz arkadaki fonu duymalıyız. Ne çalıyor? E, hangi duygudayız? Niye bu kadar bağımlı kaldık? E, kişi çocuğuna hamileyken bebeğine ağlıyor, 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 duygusal müzikler dinliyor.
Hı hı.
Şimdi yakınımızda yaşadığımız bir olay. E, kızı hamile kaldı, her şeyi ağlıyor. Neden? Diğer hamile gülüyor. O neden ağlıyor? Çünkü duygu mirasında annesi ona hamileyken e, işte o duygusal müzikleri dinleyip dinleyip ağladı.
Hı hı.
O da şimdi aynı yere gelince, aynı durağa gelince aynı duyguları yaşamaya başladı. Bunları fark edip dönüştürüyor olmamız gerekiyor.
Evet, hakikaten o müzik falan çok önemli. Özellikle de böyle yatmaya dalarken dinlediğiniz, izlediğiniz şeyler daha da bir önemli değil mi? Orada tam frekansımızın çok daha böyle alfaya döndüğü, hatta uyuduğunda daha da e, üst bir frekansa geçtiği bir yer. Böyle kayıt cihazı gibi e, aldığını söylüyor bütün enerji uzmanları.
E, bunu e, biz e, her iki yerden bakalım. Şimdi Allah Resulü der ki, kişi der uykuya girdiğinde yarım ölmüştür.
Evet.
Ve der ki yine nasıl öldüyse de öyle kalkar kabirden der. Yani biz her gece ne yapıyoruz? Yarım öl ölüme gidiyoruz.
Hı hı.
Sonra kabirden de her sabah kalkmış oluyoruz Allah Resulü'nün sözüyle. Ee, bize kuantum alancılar ne diyor? Yani bu işi yapanlar Batı. Hı. Diyor ki sen hangi duyguyla yatarsan öyle uyanacaksın diyor. Gece onu işleyecek senin mekanizma diyor. E, evet Allah Resulü yine doğru söylemiş. O vakit ben şimdi yatarken düşünüyorum işte yarın ne yapacağım, işte o zor olur mu, bu şöyle olur mu, oraya yetişir miyim? E, dün gece dedim ki çok kolay olacak, çok keyifli olacak, çok neşeli olacak. Böyle yattım.
Hı hı.
yedide kalktım. Kedilerimi sevdim, <laughs> balımla dans ettim, balım kedimle böyle bir böyle kendi enerjimizi döndürdük. Çok kolay geldim, geç kalırım gibi görünüyordu.
Hı hı.
Kanala çok daha erken geldim.
Evet, çok daha erken geldi.
Ne düşünüyorsan sana o sistem böyle e, sürekli şey düşünün, e, yeni bir pencere açıyor.
Hı hı.
Kader duayı, e, dua kaderi değiştirir. E, tabii ki evlilik, ölüm, e, işte bazı değişmeyen kaderler mevcut. O kaderlerin dışında hep bir yan yol var. Biz navigasyonda araçta giderken yolu kaçırdığımızda ne yapıyor? Bitti, kaldın. Artık hiçbir yere gidemezsin mi diyor. Hemen yeni bir yol mu oluşturuyor?
Yok, yeni bir rota oluşturuyor aynen.
İşte aynen bizim seçimlerimiz sürekli yeni bir yol oluşturuyor ama biz bilinçli seçiyor olmamız lazım. O bilinçsiz seçimle, içeride çalan müzikle gördüğün zihin ekranındaki filmle aynı tuşa basarsan sana gelecek sipariş tabii ki aynı olarak geri dönüyor.
Peki e, mümkün mü bunu bilinçli boyuta taşımak? Yani istediğimiz gibi hakikaten olmamız gereken özümüz gibi e, buna dönüşmek mümkün mü?
Ee, yani tekamül olacağız. Yani bu yolda sınavlar olacak, zorluklar olacak.
Hı hı.
Düzde göreceğiz, yokuşta göreceğiz. Lakin hani diyor ya, olay olduğunda sabredin. Sabrederseniz size mükafat verilecek. Evet, e, sabredebilme erdemi veriliyor, kazanıyorsunuz.
Hı hı.
Ama yine sınavlar var mı? Tabii ki var. Hepimizin var mı? Dediğim gibi yani en basit çok yakında ameliyat geçirdim.
Hı hı.
E, hala öğrenme yolunda devam ediyorsun. Lakin eski melodiler çalamıyor. Mesela daha e, o müzik döndüğü anda şey yapıyorsun, böyle duruyor. Anda e, kalma, anı yaşama. E, anda kal diye bir furya var.
Hı hı.
Anda kalalım. E, çok büyük bir yanlış, gözünü seveyim. Şu an anda burada bir bir şey oldu ve şok durumu bu ve travmatik olarak hücreye kayıt bilgisi girildi. Anda kalırsak ne oldu?
O duyguyla, o düşünceyle yaşamış oluyorsunuz.
Kaldık mı? Çıkamıyoruz. Anı yaşasak, sindirsek nasıl olur?
Güzel olur.
Bir şok oldu. Dedi ki ya Rabbi hani bir hediye var. Evet şu an yaşadığım çok hani nasıl sindirebilirim? Burada nasıl çözüm bulabilirim? Bakın bir önceki kasette neydi? Kaldım ben.
Hı hı.
Ve hep orada. Hep izliyor.
Belki doğru kelime kalmak değil de anı yaşamak daha doğru bir kelime olabilir.
Anı yaşamak.
Çünkü yaşamak bir devinim, yani yaşıyorsunuz, geçiyor, bir sonraki evreye geçiyorsunuz.
Evet, evreye geçiyorsunuz.
Oradaki kasıt belki de geçmişte ve geçmişin sıkıntılarını da geleceğin kaygısını yaşama, yaşama diyor belki o söylem.
Bilinçaltı sözle kurulur.
Hı hı.
Yani söz olur keser başı, söz olur bitirir bütün savaşı. Sen ne diyorsan ya ben onu şakasına diyorum. E, e, şakasına söyledim e, gibi sözler almıyor bilinçaltı. E, artı ilk söylediğin kavramda kalıyor. Anda kalma desem size yine kalacak.
Hı hı.
Çünkü Ma'yı attı, dedi ki ilk evrimi alır, ilk duyumu alır, ilk, ilk mesajı alır. Ben size e, şimdi güzel bir teknik yapayım e, bilinçaltı boyutunda.
Hı hı.
E, lütfen deyin ki çok mutsuzum deyip gülümseyin.
<chuckles>
Lütfen, çok mutsuzum.
Demeyeyim.
Ben değil mi?
<laughs> Söz sihiri nasılsa evet. <laughs>
Çok mutsuzum, çok mutsuzum, çok mutsuzum. Kabul etmiyor içerisi.
Hı hı.
Çok mutluyum diyeceğim, hüzünleneceğim. Çok mutluyum, çok mutluyum, çok... Bunu da kabul etmiyor.
Hı hı.
Bakın kabul etmiyor. O yüzden biz hani öylesine söylediğimiz sözlerin hiçbiri öylesine değil. Özellikle çocuklara, özellikle bebeklere. Çok çirkin bu. Seviyoruz ya.
Hı hı. Çirkin seni falan diye bir sevme tarzı vardır hakikaten.
Çirkin alıyor. Ay sen aptal mısın, şapşal mısın diyoruz.
Hı hı.
S- sevgi dilimiz.
Hı hı.
Seviyoruz. Çocuk kendini aptal ve şapşal zannediyor. A bundan bir şey olmaz. Ay nazar değmesin diye söyledim. O çocuk neye inandı? Ondan bir şey olmayacağına inandı. Kendimiz için her şeyi bırakın. Her şeyi bir kenara bırakın. Şu kendin için ne söylüyorsan Allah bunu var edecek. Benden hiçbir şey olmaz. Ben hiçbir şey yapamam.
Hı hı.
Ben zaten böyle gelmişim, böyle gideceğim. Dünya zaten benim üstüme işte e, herkes benden filan ne diyorsan o olacak iptal.
Hı hı.
O zaman ne diyeceğiz? Bugün en iyi versiyonumu nasıl ortaya koyabilirim?
Hı hı.
Bugün gerçekten kendi kimliğimi ortaya nasıl sergileyebilirim? Ben mutlu olabilmek için nasıl bir bilinç oluşturabilirim? Hakikaten dünyaya ve evrene nasıl bir katkı sunabilirim? Bana kimler katkı olabilir? Bak yardım da istiyorum. Bizim bir tane mesela duamız var. Bu çok korktuğum.
Hı hı.
Allah kimseye bizi muhtaç etmesin. Öyle mi?
Hı hı.
E ben şu an siz sormasanız bunları size nasıl anlatacağım? Kendi kendime mi?
Doğru.
Size muhtaçlık var mı?
Evet.
Biz kameramanlara muhtacız değil mi?
Hı hı.
Yani bu uyduya filan. E, fır,
Yalnızlık mı getirir onu demek belki de, değil mi? Uzun vadede.
e, bunu bu duayı yapan birini gördüğünde alim diyor ki muhakkak ölmeyi talep etmiştir.
Hı hı.
Neden diye soruyorlar. E, diyor ki hiç kimseye artık muhtaç olmak istemedi. Tek Allah'a muhtaç olmak istiyor. E şimdi biz buradan çıkınca ekmek alacağız. Ben kendim kaç gün ekmek yapabilirim? Kendi ayakkabımı dikebilir miyim?
Pandemide bunu yaşadık, evet.
E, yani e, tamam uçağı ben uçurayım mı? Muhtaç değilim ya pilota. Gördüğünüz gibi bizler çok muhtaç varlıklarız.
Hı hı.
Ve bunu bize bildiriyor Mevla. O zaman biz bu muhtaçlığı en kolay hale nasıl getirebiliriz? Mesela canım kek ister, kapı çalar, karşı komşu kek getirir.
Hı hı.
Evet, yani kek yemeye muhtaçtım biraz önce, istedim, arzuladım. En kolay haliyle sunuldu. O zaman biz hayatı kolaylıkla seçiyor olsaydık nasıl olurdu? Bunu da yine dönüyorum.
Hı hı.
Allah Resulü ne diyor? Allah'ım işlerimi kolaylaştır.
Darlıklarımı bollaştır. Diyor ki sevindirin, hüzünlendirmeyin. Yani ölüm anı bile olduğunu fark ettiğiniz bir hastanın yanında diyor Allah Resulü umut verin diyor. Yani ona belli etmeyin, umut var olun diyor. E bu kadar bize din e, bunu vakfediyorsa biz neden hep olumsuzluktan bakıyoruz? İptal, neden kelimesi çok ters.
Efendim?
Ters işler. Neden diye sorduğumuz şey bize muhakkak der ki bu anlamadı.
Ha, neden diye sordum size.
Biz bunu anlatalım, büyütülür.
Hı hı.
İptal ediyorum. E, nasıl daha iyi işleyebiliriz? Daha iyi kendimizi nasıl yukarıya çekebiliriz?
İptal ediyorum sözcüğü işe yarıyor mu?
Ben estağfurullah'ı çekiyorum orada ama iptal kelimesini kodladığımda, iptal dediğimde estağfurullah'ı da içimden kalben koyuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Dillen de söylediğim çok oluyor. İptal, e, beyin diyor ki bir dakika bir şey, bir, bir şey oldu, dur.
Hı hı.
İlerletmiyor. Sözde çalışıyor ya. O yüzden iptal kelimesi güzel işe yarıyor. Estağfurullah tabii ki. Çünkü sağımda solumda yazıcılar var. Bir konu daha açıklamak istiyorum. Bilinçaltı temizletmek.
Hı hı.
Şimdi e, sağda ve solda yazıcı melekler var. Ki her şeyin şahidi zaten, e, her şeye şahit. E, bilinçaltını biz nasıl temizleyebiliriz yazdırdığımız kavramları? Elimle dilimle bir yaptığım hatanın dönüşüdür. Diyelim ki e, ben teslim olamadım. Bu ameliyat neden oldu? Ben her şeyin yaratıcısına teslim olamadım.
Hı hı.
Bu yeni dünya düzeninde. Yani tevekkül ettim ama teslimiyet kaçırdım. Şimdi bu benim elimle dilimle yaptığımın karşılığı bana geldi mi? Geldi. Peki ben bu alanı nasıl tekrar şifalandırmam gerekiyor? Ee, oradaki acizliğimi fark edeceğim, o alandan çıkacağım. Bir önceki soruyu da kaçırdım. Bundan <laughs> daha iyi nasıl olur? Başka bir kanala girdim. Çünkü demek ki altta başka bir film dönüyor şu an. Bundan daha iyi nasıl olur?
Evet, çok az zamanımız kaldı. Ee, şunu en son sormuş olayım.
Temizliği anlatıyordum.
Ee, mesajları aslında bize bütün baktığımız her şey veriyor değil mi?
Veriyor.
Duyduğumuz şey, yaptığımız şeyler. Birazcık o konuda belki de uyanık olmak gerekiyor.
Evet, en son sizle karşılaştığımızda lavaboda bütün kanalın orkideleri yıkanmış, pırıl pırıl, böyle sanki bir başka alana, sizle orada karşılaştık yayında ve demiştim ki siz o yayında söyleyene kadar farkında değildiniz.
Evet, evet. Hı hı.
Ee, sizle dedim hani karşılaştık ve her şey pırıl pırıldı ve elimizde arındığımız yerdeydi.
Evet.
Siz yeni bir başlangıca geçiyor olabilir misiniz dedim. Siz de dediniz ki biraz önce bir telefon görüşmesi yaptım ve kafamda bir şey bitti ve bir şey başladı.
Hı hı.
Ee, evet dediniz, mesaj var mıydı orada? Vardı.
Vardı tabii.
Onu siz okuyana kadar içiniz hep acaba acaba o arkadaki film ses çalıyordu.
Hı hı.
Ama kalbinizden bir soru gönderdiniz. O soru geldi, bize çarptı. Bizden de size ses olarak aksetti.
Aksetti.
Ve siz zaten orada o yayında da var. Onu duyduğunuzda gözleriniz ve bebeklerinizle e, evet dediniz, tamam.
Evet.
Aradığım cevap buydu.
Aynen. Süremizin maalesef sonuna geldik. İnşallah yine böyle güzel konularla e, bu ekranda inşallah yine birlikte oluruz.
Koşa koşa.